Efendim, herkese yeniden merhabalar. Nihayet şükürler olsun. Bugün kıyafet girebilecek kadar bir dönemsel de olsa iyileşmeler yaşadım arkadaşlar, ama düne göre, bir önceki güne göre daha iyiyim. Öncelikle böyle iç kıyafetlerle, yani gecelik tişört falan ev halinde de olsa o iç kıyafettir. Bu bir, bir edepsizliktir. Çok iyi hatırlarım. Rahmetli babam işte misafirlerimiz gelince, yani gece yarısı bile kalkar, üstünü giyinir. Cidden şık giyinir ve misafirini öyle karşılardı. Ev haliyle karşıladığını hiç, hiç hatırlamıyoruz. Ve birinde ablam sormuştu. Yani ben değil ama ya ablam ya abim sordu. Baba niye böyle uğraşıyorsun giyinmeye tekrar? Ben normal takım elbise, kravatını falan giyer. Evladım, bu misafire olan saygının göstergesidir. İnsanların huzuruna çıkıyorsanız, saygı görmek istiyorsanız onlara saygı, görsel olarak saygınızı göstermeniz lazım. Ee, yani o, o bir kabalıktı ama zor, zaruretten kaynaklanan bir kabalık. Şimdi arkadaşlar sentetik Covid devam ediyor. O, o çok net artık, ona kesinlikle eminim. Şimdi bu hastalık sürecinde doğrusunu isterseniz e, çok e, medya, yani haberleri falan takip etmem imkansız, edemedim. Çok edemedim değil, hiç edemedim. Bugün böyle birazcık iyileştim. Ee, şeyler geçmişi tarıyorum. Baktım bir e, Trump Erdoğan'ı övüyor falan, bizim yalaka medya, küfürbaz medya da öyle söylüyor. Küfürbaz medyanın bazı yazarları işte Erdoğan satacak, onun için ya, ya, Erdoğan'ı övüyor falan diye. Yani, yani artık bir kere bir şeyde iki zıt kutup da aynı şeyi görüyorsa, bir olayı aynı şekilde yorumluyorsa, bir, ya olayda terslik var, iki, kutuplarda terslik var. Şimdi Türkiye'deki o kutuplar dedim, medyadaki, yani bağımsız medya falan onu geç, fikir üreten de yok. Bir yalayan medya, bir küfreden medya. Yani e, bugün küfreden medya X parti veya uzantıları yanında yer alıyor. Yarın durum değişir, rolleri değişirler. Onlar ya partiye geçer, yalayanlar X parti konumuna geçer. X parti yalayan konumuna geçerler. Bu iş böyle. Maalesef e, o yüzden Türkiye'de şey yok, medya ciddiye bakmıyor. Zaten haber olarak Türk medyasını hiç okumuyorum. Çünkü hakikaten Allah onun vaktini, hesabını bana soracak. Çünkü hepsi, her taraf yalan ve lüzumsuz haber. Yani haber olmayacak şeyler, dedikodular, medikodular falan. Ee, Trump'ın Cumhurbaşkanı'nı övmesini falan baktım, şaşırdım ya. Hayırdır, ne oluyor? Okudum konuşmalarını arkadaşlar. Aslında Trump Erdoğan'ı övdüğü yok. O övdüğü sözlerle bile tehdit ediyor.
Bir kere ya Trump kim? Nosyonu ne, künhü ne? Bildiğin hırsız bir inşaatçı müteahhit ya. Amerikalı hırsız, Alman asıllı hırsız bir müteahhit. kırk kere batmış çıkmış. Ve bir o kadar da kurnaz yani. Hani şimdi biri var ya işte başında olduğu büyük şehri mahvetti. Şimdi gideyim Şam'ı temizleyeyim, Şam'ı imar planı yapayım falan diyor. Aynı onun gibi. O da müteahhit biliyorsunuz. Yapsatçı kökenli. Neyse Trump'ın övdüğü sözlerin tamamında Erdoğan'a açık tehdit var. Överken bile küçümsüyor. Anladım, zeki adam diyor bakın. Benim işte arkadaşımdır diyor. Benim sözümü kırmaz. Bu hep üstenci. Ve bunu yalaka medya beynini tasarruflu kullandığı için bunu övgü olarak görüyor. İşte benim dediğimden çıkmaz. Ne demek ya, sen kimsin? Karşındaki Justin Trudeau mu? Türkiye ya, bu Türkiye. Justin, Justin Trudeau olsaydı tamam konuş konuşabilir. Karşındaki Avrupa kişiliksizler olsaydı tamam derdik. Trump niye bugün, bugün bir hırsız bir müteahhit niye dünya racon kesiyor? Avrupa'yı işgal ediyor, Kuzey Kutbu'nu işgal ediyor. Hiç kimseden ses çıkmıyor. Bak Panama Kanalı konusunda yüzde yüz haklı. Panamalılar burada yanlış yapıyorlar. Yani oraya adamların yaptığı şey ve sana emanet ettiği şey sen tutup karşı olduğu ekonomik grubun veya siyasi grubun veya siyasal devletin, siya-, ekonomik devletin çıkarına sunamazsın. Cidden bak Panama'yı istediği yapsa, hallaç pamuğu gibi atsa da haklı. Amerika Birleşik Devletleri bu konuda haklı. Ama Mexico Körfezi'ne, şey, Meksika Körfezi'ne yok oraya buraya dalma. Ya bu inşallah Meksika'ya dalar da ortalık daha da karışır diyeceğim ama şimdi Trump bu üstenci şeyle e, Erdoğan'ı çok açık net tehdit ediyor. Bugüne kadar ben ne söylediysem yaptı. Zeki adamdır. Bak o zeki adam ondan sonra söylüyor. Akıllı adam demiyor. Zeki adamdır diyor. E benim söylemeyeceğimi de bundan sonra söyleyeceğimi de yapacağını düşünüyorum. O da bana saygı duyuyor. Ona saygı duyuyorum. O da bana saygı duyduğunu düşünüyorum. Bugüne kadar ne söylesem neler söylüyor biliyorsunuz diyor. Bir de onu ima ediyor. O C I A ajanı e, Rahip Brunson kimlikli, gerçek kimliği nedir bilmiyorum. C I A ajanının serbest bırakılması. İki kere P K K, Y P G terör örgütünün tasfiyesine e, engel olunması. Şimdi bugün o harekatların durdurulması, biz gazeteciler durdurun diyebiliriz arkadaşlar. Biz o hareket dibine kadar gitsin diyebiliriz ama harekat, emir, komutan, planlama çerçevesinde yürür. Şimdi emir, komuta ve planlama sahadaki adamlar. Sana manzarayı böyle net gösteriyorlar. Sen bir adım daha gidersen buraya çarparsın. Şimdi oraya çarparsam çarpan etkisi ne olur hesaplar siyasiler. Askerler tabii görüşlerini belirtirler. Bunlar tamam kapalı kutu içerisindedir. Dışişleri falan. Siyasiler ve askerler görüşlerini belirtir ve hükümet karar verir. Hükümetin o gün verdiği iki karar da doğrudur. Çünkü o gün Türkiye Amerika Birleşik Devletleri ile kapışacak güçte değildi. Ama şu anda Türkiye Amerika Birleşik Devletleri ile Akdeniz ve Akdeniz bölgesinde, Akdeniz ve Akdeniz dünyasında Amerika Birleşik Devletleri dünyayı şaşırtacak güçtedir. Bunu askeri teknoloji olarak falan şey algılamayın. Ekonomimizi de kısmen bağımsızlaştırdık. Yani bunu bedelini çok ağır ödüyoruz. Ekonomimiz de o anlamda küresel Amerika'nın egemen olanların sisteminden kısmen bağımsızlaştırdık. İkincisi ve en önemlisi, Sayın Hakan Fidan'ın bir konuşması vardı. Ee, dün galiba bu şey Fransa'yı eleştiren. Orada şey diyor, o cümlesi çok önemli arkadaşlar. Avrupa'da bazı küçük devletler diyor Amerika'nın gölgesinde bölgede var olmaya çalışıyorlar falan, bu cümle söylüyor. Küçük devletler dediği kim? Fransa ve ismini de veriyor. Ya Fransa yeni dünya düzenini kuran dört devletten biri. İngiltere, Fransa, Amerika, Rusya. Ya düşün yani, Türkiye yeni dünya düzenini kuran ve nükleer güç olan, Akdeniz'de bir zaman kral olan Fransa Avrupalı küçük devlet diyor. Siz artık Türkiye'nin gücünün ne olduğunu farkına varın. Bizim devletimizin huyu şudur. Konuşmaz, afişe etmez ama icra eder. Konuşmaz, afişe etmez ama icra eder. Şimdi e, Erdoğan'la anlaşma yoluna bakacak Trump. Trump dediğim gibi hırsız, kapkaççı, müteahhit. Yani e, Türkiye'de bir tane öyle bir müteahhit var böyle patlak gözlü, iğrenç bir surat. Çok affedersin, insanları gözleri şey yapma ama o memenetsizliği yüzüne sarpıyor. O nasıl böyle e, şey, önce üstten gidiyor, sonra en ufak şeyden bir höstü yiyince, duyunca geri adım atıyor falan filan. Trump da öyledir. Erdoğan'la böyle restleşme yoluna gidecek ama Türkiye'nin ne olduğunu görünce, ki görecektir çok yakında, e, Suriye'de ya savaşacağım ve Avrupa'yı ile Orta Doğu'daki hakimiyetimi kaybedeceğim diyecek, ya da şu deli adamla anlaşalım. Deli adam dedim Türkiye arkadaşlar. Hiçbir siyasi figür benim için e, fark etmiyor. Benim için devletimdir. Şu deli adamlarla anlaşalım.
Onlar orada. O kendi hallerine baksınlar, ben şu Avrupa'ya çökeyim. Çünkü Trump'ın esas hedefi arkadaşlar Avrupa. Amerika falan çökmeye, şey, Kanada'ya çökmeye çalışacak ama Avrupa Birliği Kanada'yı kurtarmaya çalışacak. Kendi toprağı içinde tutmaya çalışacak. Fakat bunun bedeli çok ağır olacak. Trump'ın bütün eseri bakın savaş mavaş değil. Öyle bir gerilim politikası gidiyor ki şu anda. İşte Grönland'ı istiyor, Avrupa'yı istiyor, kuzeydeki ticaret yollarını istiyor, orayı istiyor, burayı istiyor. Yani bütün dünya yetmiyor ona. Bunu gerilim olarak yapıyor. Avrupa zaten niye gerilim? Çünkü elinde bir koz var. Küreselcilerin, geri zekalı mevcut Avrupalı liderlerin çıkardığı bir Ukrayna-Rusya savaşı vardı. Ve bu savaş şu anda e, Trump'ın işine çok geliyor Avrupa'ya karşı ekonomik tehdit ve şantaj olarak. Tamam gelin diyecek. Ateşkes de sağlayalım Sergey kardeş Putin. Ne yapalım? Bak böyle kahve ağzıyla anlatıyorum. İnanın aynısı böyle olacak. E, savaş maliyeti ne kadar? İşte üç yüz bin insanım öldü. beş yüz bin insanım yaralandı. Şu kadar yüz milyar dolar masrafım oldu. E, toplam ederi ne bu tazminatın? Hocam beş trilyon dolar veya on trilyon dolar, işte trilyon dolarları konuşacaklar. Tamam der. Almanya, Fransa, Belçika, Birleşik Krallık gel bakayım. Adamın öden savaş tazminatını. Yoksa sizi baş başa bırakırım. Şimdi o sisteme gelince işte orada Amerikan korumacılığın Avrupalılar yalvar yakar isteyecekler. Ve orada korumacılığın bedelini alacak. Canlarını yakana kadar alacak. Orada da Putin'e de kısmı bir pay verecek. Babacığım aldın topraklar senin olsun. Orada keyfine sür. Bakın aynen böyle olacak. Ha burada o süreçte Türkiye ve bölgemize etkisi ne olur o şey? Benim kanaatim arkadaşlar önümüzdeki dönemde e, İslam tarihinin en iğrenç rejimlerinden bir tanesi olan İslam tarihinin diyorum bakın. Haşemi Krallığı var Ürdün. Bu e, diktatörlük Esad onların, yani hepsi birbirinden berbat. Esad onların melekte, melek değil mi de? Esad'dan daha beter, daha rezil, daha onursuzlar. Çok onursuz o Haşemi ailesi. Ee, Ürdün Kralı işte Abdullah onun babası falan. Tan, babasını çok iyi tanıyorum. Bunlar e, bu aile gönderilecek e, gibime geliyor. Çünkü gelişmeler şu anda uzaktan yel öyle geliyor. Bakın kesin demiyorum ama gönderilecek gibi. Bütün domino taşları oraya doğru yöneliyor. Ee, Ürdün'de yeni bir yönetim olabilir. Bu süreçte Şam'da bir sükunet sağlanacak ve e, Şam, Lübnan'da eğer yeni yönetim başarırlarsa Şam ve Lübnan hava savunması yüzde yüz güvenlik altına alınacak ve İsrail kendi toprakları içerisinde kalacak. Bu arada Ürdün'deki bir değişim, dönüşüm, bir hareketlilik, bir bakmışsınız Kudüs İsrail işgalinden kurtulmuş. Ya bu, bunlar fantezi değil arkadaşlar. Çünkü gelişmeler onu gösteriyor. Avrupa'nın, şey, Amerika'nın ensesine çöktüğü bir Avrupa ve karşısında bir Rus canavarı bekleyen bir Avrupa. Kendi halinde, kendi derdinde, onun umurunda değil bütün dünya yanmış, yıkılmış. Kendi halinde, kendi derdinde olan bir Avrupa dönüp Orta Doğu'ya, Orta Doğu'ya bakamaz. O arada burada gemi alan, atı alan Üsküdar'ı geçer. Benim gördüğüm bu bakın. Yakın zamanda Ürdün Haşemi Krallığı yıkılacak ee, ve Kudüs İsrail işgalinden kurtulacak. Bakın cümleme dikkat edin. İsrail işgalinden kurtulacak. Arapların, Müslümanların egemenliğine girecek demiyorum. Lütfen sizden ricam kelimelerime dikkat edin. Peki nasıl olacak? Benim tahminim e, Türkiye'nin başını çektiği Müslümanlarla Vatikan'ın ortak bir uluslararası yönetim şekli gibi bir şey yapılacak. Vatikan nereden çıktı arkadaşlar? Vatikan hala dünyanın en güçlü organizasyonu, devleti ne derseniz deyin. Şu anda hala Katoliklerin papası Donald Trump'tan en güçlü adam odur. Çünkü sermaye ve bütün dünya hükmediyor. Lat- Latin Amerika, Amerika kıtası dediğimiz yüzde doksanı Lat- şey, Katolik. Neyle oynuyorsunuz? Orta Doğu'daki Hristiyanlar, sadece Orta Doğu'daki Hristiyan üç beş tane Ortodoks var. Bir de Yunanistan'da iki üç tane o sarhoş tipler var. E, bu Protestanların olmadığı her yer şey Katolik. Bir de böylesi bir durumda Anglikan Kilisesi'nin Papa'yı yalnız bırakacağını mı düşünüyorsunuz? Anglikan Kilisesi de Papa'nın arkasında yer alacak. Neyse, sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. E, videomu beğendiyseniz e, lütfen paylaşmayı unutmayın. E, ve ama şunu tekrar rica ediyorum. Trump e, çok net bir şekilde Cumhurbaşkanımızı, yani Türkiye'yi tehdit etti. E, bu bir şey, blöf ama. Ya hırsızlar delikanlı olmaz arkadaşlar. Ben e, cezaevlerinde de karşılaştım, normal hayatta da. Hırsız, yalancı adam delikanlı değil. Çok korkaktırlar. Öfkelerine, öfkesine hakim olmayıp küfür eden adamlar gerçekten en samimi adamlar onlar. Çünkü kendi, karşısındakini kendisi gibi dürüst göremediği için çıldırıyor. Bak o insanlar dünyanın en dürüst insanlarıdır, ciddi söylüyorum. Hayat böyle e, çok şey, şeyler, acı süreçler de olsa, özellikle o öğrencilikteki e, başörtüsü eylemlerinden sonraki tutuklamalar, cezaevleri. Yani İslamcıların konacağı bir yer yok. Bizi ne yapıyorlar? İşte adli vakaların arasına veriyorlar. İşte ortalığı sakinleştir falan diye. Yani e, o şeyde Trump o tehdidi yapacak ama korkan teki geri adım atacak. Bunu çok net söylüyor. Hırsız adam korkak olur. Ee, Kanada'yı rahat bırakmak için Avrupa'dan iyi bir haraç alacak. Putin'le anlaşıp <laughs> Avrupa'yı perişan edecek. Ya Trump bu sefer var ya <laughs> Avrupa'ya geldi. Ben ne gülüyorum? Yani bir, bir topluluğun veya bir bölgenin sömürmesi hoşuma, hoşuma gidiyor. üç yüz yıldır onlar dünyaya kan kusturdular. Allah bin beter etsin. Terörün beterini onlara, onlarla yüzleştirsin de ki nasıl bir insanlık meydana çıkar getirdiklerini görsünler. Ve bunların mutlaka not, not edin. Trump, Trump tekrar söylüyorum, Avrupa'ya çökünce işte bizim tek sorunumuz Trump Avrupa'ya çökünce Türkiye'yi yanında görmek istemesi olacak. İşte Türkiye o arada iki arada bir derede kalacak. Çünkü Türk dış ekonomisi ve sanayi iletim ilişkisinin yüzde altmış yetmişi Avrupa'yla. Bu çok tehlikeli bir rakam. Bunun bir an önce düzeltilmesi, hemen ticaretin komşu ülkeler, Kuzey Afrika ve Afrika'ya yayılması, tabi Asya'yla hakeza. Ee, Ben bir tek ondan korkuyorum açık söyleyeyim. Çünkü ekonomik ilişkimizin yüzde yetmişi Avrupa'ya bağımlı. Bu bize sıkıntı olacaktır. Herkes başka yerden bekliyor değil mi? Biraz hayata farklı açıdan bakalım. Sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Efendim dualarınız için teşekkür ederim. Ee, sağ olun. Açıklamalar bölümünde diğer videolarımda telefonumdan bana WhatsApp'tan ulaşıp gelmeye çalışanlar, hatta gelenler oldu. Arkadaşlar e, biz ailecek hasta olduğumuz için ben kendim karantina uyguladım. Sağlık Bakanlığı protokollerine uymuyorum. Uysam şimdi ben ve çoluk çocuklarım hepsi ayrı bir hastanede, ayrı bir, hepimiz boğazı muazı denilmişti, inhibe edilmişti. Elhamdülillah bugün gördünüz. Bir hafta çektim ama ayağa kalktım. Eşim şükür ayakta. Oğlum da şükür ama kızım hala o on beş on yedi gün oldu. Böyle bakıyorum şurada yatıyor. Hala yatıyor böyle. Çok şükür e, bulaşıcı bir hastalık olduğu için ziyaretçi kabul etmiyoruz. Ne olursunuz anlayışla karşılayın. Dualarınız yeter. Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim.